Ben Aslı'nın gözlerinin içine baktığım zaman bu aşkı görüyorum ya.
Bak herkes anladı, bir sen anlamadın Ferhat.
Evet Ferhat, neden anlamıyorsun Aslı'nın aşkını?
Bir dakika, bir dakika, sen resmen hile yapıyorsun.
Hile mi?
Evet, sen baya baya hile yapıyorsun şu an.
Hayır. Hile falan yapmıyorum canım. Benim bu konuyu çözmem gerekiyor bir kere. Şimdi tamam Ferhat'cığım, kabul ediyorum. Yani burada hastalıklı bir durum var. Ama yani sen hiç sordun mu bu kıza? Bu kız bunları neden yapıyor? Neden yapıyorsun Aslı diye sordun mu? Ben sana söyleyeyim. Aşkından yapıyor. Yani siz kaç senedir birliktesiniz? Ha?
2.
Ha 2. Ay. Ya, yani 2 yıldır birliktesiniz değil mi? Şimdi Ferhat'cığım, yani bu kız sevilecek iyi bir kadın olmasaydı sen bu kadınla birlikte olur muydun 2 yıl boyunca? Ha? Olmazdın. Ben sana söyleyeyim. Tamam, şu anda ilişkiniz böyle hastalıklı bir duruma girmiş olabilir ama onu da iyileştirmenin yolları var. Hem ayrıca bir düşünsenize. Bu piyango hayatta insana kaç defa vuruyor ha? Yani sence de bu ilişkiye bir şans vermeye daha değmez mi?
Bilmiyorum ya.
Ben de işte onu diyorum Ferhat'cığım. Bil artık. Aslı'nın gözlerinin içine bak ve onu sevdiğini söyle. Yani çünkü bu şansı hayatta insanlar o kadar kolay elde edemiyor. Hatta bazıları elde edip geri tepiyor.
Ya ama sen iddiayı kazanmak için baya baya hile yaptın.
Aa hiç de bile. Benim iddiayla falan işim yok. Benim derdim sevgi, aşk.